Evet değerli İDÜ TV izleyicileri, şu an neredeyiz? Suvava İnşaat'tayız ve Suvava İnşaat'ın Genel Müdürü Abdurrahman soyadı nedir?
Aydemir.
Abdurrahman Aydemir'le beraberiz. Abdurrahman Bey, programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkürler.
Sizi kısaca tanıyalım. Abdurrahman Aydemir kimdir?
Merhaba. <clears throat> İzmir'de, Bitlis'te İzmir'e güç ettik inşaat firması olarak. Mesela İzmir'de büyüdük. İnşaat firması kurduk. Dekorasyon, alım satım, boya üreticisi olarak mesela İzmir'de bu işi yaptık. Sizin gibi değerli dostların sayesinde biz bu seviyelere yükseldik. Allah izniyle daha iyi projelere imza attık. Ege Pol Hastanesi, İzmir Necip Nasır Milletvekili. 15 yıldır onlar işinde hala devam ediyoruz. Dekorasyon, işte alçı boya, alçıpan. Bütün şantiyeleri mesela Suvava İnşaat tarafında yapılıyor. İzmir'de İska Türkerler Durmazlar'ın firmasında yaptık. Soyak, onlarla çalıştık. Bir zamanlar devam ettik bunları. Ondan sonra şey yaptık. Şu anda da kendi bünyemizde kendi bazı projelerimiz de var. 3 yolda 13 katlı bir bina yapılacak Allah nasip ederse. Şöyle alıp satımda devam ediyoruz.
Kaç yıldır faaliyettesiniz?
2003'ten beri mesela Bitlis'te bu tarafa güç edince mesela boya işi, işte alçı boya devam ederek mesela şantiyede bu seviyeler sizin gibi değerli insanlar sayesinde gelmiş.
Evet. 2025 yılına girmek üzere, artık çok az bir zaman kaldı. Yeni yılla alakalı neler söylemek istersiniz?
Allah izniyle işte 2005'te 13 katlı bir binamız var 3 yolda. Onu yapma devam edeceğim. Şu an piyasa biraz durgundur alım satım derim ama şu 2005'te ne olacağı da belli değil ama projemiz hazır olduğumuz için Allah izniyle ona başlayacağız.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ülkemizde en iyi mesela bir emekçi, bir inşaat firması olarak, Suvava İnşaat olarak mesela en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz inşallah.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz, İDÜ TV'nin Esnaf Konuşuyor programının ilk bölümünde sizlerle birlikte olduk. Bir sonraki programda